Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün metin okuyacağız ve size bir haberim var. Son metni okuyacağız. Yani kitabımızda matbu olarak son metni okuyacağız. Bundan sonraki iki hafta e, ise çok kolay rıka belgelerden bir tanesini ben bu hafta zaten e, ders e, dokümanında paylaşacağım sizinle. Önümüzdeki haftada onun okumasını yapacağım. Bunu neden yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi malumunuz dört dört sekiz iki defa Osmanlı paleografyası aldınız. Bundan sonraki Osmanlı paleografyalarımız seçmeli, yani almayabilirsiniz. Almanızı tavsiye ediyoruz ama almazsanız da hiç olmazsa e, el yazısı e, belgelerin, el yazısı mantığının ne olduğunu kavramanız için önümüzdeki iki hafta, belki tamamında değil çünkü bir tanesinde yine geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi size bir belgesel paylaşacağım. Onu e, seyretmenizi isteyeceğim. Ama birazcık e, önümüzdeki hafta ve sonraki hafta vakit olduğu kadar e, el yazması belgeler üzerinde duracağız. Aslında kitabınızın arkasında el yazması bir iki tane örnek belge var ama bu fotokopiden dolayı çok e, hoşuma gitmiyor o belgeler benim. O yüzden ben onun yerine size dediğim gibi aslında güzel belgeler varmış. Ama ben size daha böyle daha kolay, daha okunabilir e, Rika belgeleri öyle e, belge paylaşacağım. Oradan bakarsınız arkadaşlar. E, onu da indirebilirsiniz arzu ettiğiniz gibi. Şimdi size az önceki derste anlattığımız Farsça eklerin çok geçtiği ve de biraz böyle efsanevi olan bir parçayı okuyacağız. Kitabımızın konular kısmının iki yüz yirmi birinci sayfasında hikayet diye başlayan sayfa arkadaşlar. Hikayet diye başlayan sayfa. Şunu silelim. Hikayet, bunu açıklamama gerek yok. Hikaye etmek, anlatı yapmak anlamına geliyor. Bazı tevarihte mastur olan. Şimdi bu tarih kelimesini daha önce bir başka şekliyle, yani bilmenizi istediğim bir başka şekliyle anlatmıştım size. Hepiniz tarihi biliyorsunuz zaten. Tarih. Bu bilimin adı zaten, okuduğunuz bilimin adı. Arapça ve Osmanlı belgelerinde bu işi yapan kişiye arkadaşlar biz müverrih diyoruz. Müverrih, tarihçi. Tarih kelimesinin çoğulu ise tevarih.
Tevarih. Tarihler demek. Tevarih-i Ali Osman diye Osmanlı'nın ilk döneminde yazılmış birçok kitap var. Zaten Osmanlı'nın ilk dönemini göreceksiniz. Hep bu Tevarih-i Ali Osman'da göreceksiniz. Ali Osmanlı'da bulacaksınız. Evet. Bazı tevarihte mastur olsun. Şimdi ben burada olsaydınız size bu kelimeyi bildiğinizi iddia ederdim. Siz birçoğunuz da boş boş bakardınız. Bu kelimeyi hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Mastur kelimesi iki yolu vardı. Ya sözlüğe bakacaktınız masturun ne olduğuna ya da bunun eklerini attığınız zaman, yani iki M, M ile vava attığınız zaman burada şu kelime kalır. Bu da satır. Satırın mef'ulü mastur, yani satıra yazılmış anlamına geliyor. Satırda olan anlamına geliyor. Bu şekilde çözebiliyorsunuz. Bazı tevarihte mastur olan avamda, avamda yani avam tabakası var ya, işte o avamda mezkurdur ki, mezkuru artık anlatmama gerek yok. Mezkurdur ki merhum ve mağfurun leh Sultan Selim Han. Merhum ve mağfurun leh ifadesi de belgelerimizde çok geçer. Merhum ve mağfurun leh. Yani Allah'ın rahmetine ve affına kavuşmuş demek bunun tam anlamı. Merhum ve mağfurun leh. Ama belgelerimizde özellikle ölmüş sultanlar, valide sultanlar, paşalar için çok geçecektir. Merhum ve mağfurun leh. Daha uzun e, sıfatlar da eklenebilir. Mağfurun leh Sultan Selim Han, Trabzon Sultan birinci Selim, Yavuz Sultan Selim Han, Trabzon hakimi iken bir derviş abapuş şeklinde. Derviş abapuş arkadaşlar Farsça bir ifade. Puş, biz bunu puşi diye de kullanıyoruz. Puş yani kılığında demek. Abapuş buradaki anlamı abapuş. Derviş kılığında. Kılığında. Bir derviş kılığında. Derviş abapuş giderek, evet, şekline girip tarik-i seyahat ile, tarik yol, seyahat, seyahat yoluyla şehri Tebriz'e varup, Tebriz şehrine, bugünkü Safevilerin başkenti varup, Şah İsmail pür tazlil ile, Şah İsmail'i pür tazlil. Tazlil tef'il babından ilk defa bu kelimeyle karşılaşıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Tazlil, sapık.
Evet, sapık demeyelim de e, delalet ehli diyelim. Dalalet, dalalet ehli. Sapkın. Başka da kelime aklıma gelmedi. Pürtazlil ile satranç oynamıştır. Bu malumunuz Yavuz Sultan Selim'in e, İran'a gidip şehzadeyken İran'da Şah İsmail'le satranç oynadığına dair efsanevi bir haber. Oynamıştır. Ve lakin oyunda bir ay, oyunda bir ay hatır yenilip, yani birinci roundu diyelim, hatır yenilip defayı sanide, defayı sanide, ikinci sani biliyorsunuz, ikinci defada mecal vermeyip mat ettikten ötürü, mat etmek satrançta biliyorsunuz şahın artık kaçacak yerinin kalması, kalmaması anlamına geliyor. Ötürü münfail olup al arkasıyla sinesine darp urup berre konak aşk hiç şah olanlar bire pardon evet. Yani şunu anlatıyor burada, münfail olup onu yendi diyorlar. Ondan sonra el arkasıyla sinesine vurmuş birisi, orada bulunan birisi e, padişahın Yavuz Sultan Selim'in sinesine vurmuş. Bire e, konkayı ışk, konkayı ışk demek, hani bizim Türkçe'de söylüyor Osmanlıca, bire densiz anlamına, tam anlamı bu. Yani haddini bilmez anlamına geliyor. Bire konkay ışk, hiç şah olanlar mat olur mu diyor. Yani sen padişahı nasıl yenersin? Bu Şah İsmail'den bahsediyorlar. Tutalım edebin yokmuş, riayet-i selatin ve edebi muzafferiyetini bilmezsin demiş. Yani sen padişahla oynuyorsun, bir kere yenildin kasıtlı, sonra da yendin. Yani bu şekilde davranamazsın padişaha demiş. Ertesi gün şehzadeye bin sikke altın bahş ve ihsan etmiş. Yani yanındakiler kızmış ama herhalde Şah İsmail'in de bu hikayeye göre hoşuna gidiyor ki bin altın sikke, bin altın yani o zamanki muhtemelen bu Flori altınıdır, Venedik altınıdır. Bahşiş e, ve ihsan etmiş. Şehzade de dahi meblağı mezburu, yani kendine verilen meblağı, Şah'ın saray kapısında ata bindiği zaman ayak taşı altına e, zarfı ile mean bir şebbi siyahta vaz etmiş. Yani padişah gitmeden önce bir karanlık zamanda padişahın at bindiği, muhtemelen kendisi de at biniyor orada, at bindiği yere gizliyor altını. Hikaye.
Ve Trabzon'a doğru yola çıkıp, çıkıp demiş ama yola çıkıp e, gitmiş. Her çent ki Şah İsmail tarafından tekrar ihzar için adam gelip, yani bir süre e, geçmiş veya bir mevsim, bir mevsimde öyle diyelim, bir mevsimde Şah İsmail kendisini yeniden e, satrança davet etmiş. Nam ve nişanı zahir olmamış. Hatta Diyar-ı Rum'da Şah İsmail'in ahvaline ve e, vukufu tahsil etmek için muktezai rüzgar ile mesahibi şah olan Şehzade Selim Han. Yani bu cümlenin anlamı şu arkadaşlar, e, İran'ın halinden bu şekliyle, İran'daki durumdan bu şekliyle haberdar olan Sultan Selim Han diyor arkadaşlar. Şehzade Selim Han İdiyün bir hüddamı tahkik bilmiş. Yani gelmiş gitmiş ama bir kere de değil, birkaç defa o adamın hüddamı, hadimlerinden, hizmetçilerinden bir tanesi e, araştırıp bulmuş. Ve bu ser nefteyi derununda nihan kılmış. Adam öğrenmiş ama bu sır sernefte veya sır nefteyi derununda kendi içinde nihan kılmış, saklamış diyor. Badehu şehzadenin gaybubetinde şahın bir mukarrebi, mukarreb yakını demek arkadaşlar. Bu daha önce de geçmişti. Mukarreb. Faal kalıbında. Mukarreb yakın. Şahın bir yakını, bir mukarrebi şaha bildirmiş. Yani birisi daha öğrenmiş meseleyi, şaha bildirmiş. Şah dahi ya niçin beni mukaddem agah etmedin deyu hitap edince. Yani neden beni daha önce duyurmadın, böyle bir şey geldi gitti madem Yavuz Sultan Selim. Mehabeti şehzade mani oldu. Yani ben e, şehzadeye karşı bir muhabbet besliyorum anlamı. Mehabet arkadaşlar bu. Mehabeti şehzade mani oldu. Sevgi anlamına geliyor. İleride bu mehabet ifadesi el yazısı belgelerde çok gelecek. Mani oldu, söylemeye cüret edemedim deyu söylemiş. Bu nakil meşhurdur. Eğerçi akıldan dur, biraz e, biraz soğuk görünür. Yani akıldan uzak, biraz da yani e, soğuk bir şey görünür ama görünür. Fe amma bu makalet, bu makalet sıdka hamlolunup böyle ispat ederler ki. Yani bu biraz uçuk bir şey ama diyor. Şöyle ispat ediyorlarmış. Bakın hikayeyi de dinleyin. Merhum Padişah İskender Ca yani Yavuz Sultan Selim mütevekkilen alallah Şah-ı Gümrah ile Çaldıran sahrasında cenk edip. Bunları tek tek anlatmama gerek yok. Yani Yavuz Sultan Selim'in çıktığı birinci seferi Çaldıran sahrasında cenk edip, evet, Çaldıran sahrasında cenk edip şikest kıldığında badehu, yani onu yendi biliyorsunuz. Daha sonra saadet ve ikballe Tebriz'e doğru teveccüh buyurdular. Sonra ordusuyla biliyorsunuz Tebriz'e kadar gidiyor. Yavuz Sultan Selim gidiyor diyor. Teveccüh buyurdular, yani yönünü çevirdiler. Dahili şehir oldukta, yani Tebriz'e girdikte saray önüne varıp, yani sarayın önüne varıp mübarek arkaların duvar duvarı saraya verip cevani bir erbaasın gözden geçirip, yani Yavuz Sultan Selim işte Şah'ın sarayına varıyor hikayeye göre ve etrafı gözden geçiriyor. Rikab-ı Humayun'da olan erkan-ı devleti, devletin yüzlerine bakıp, yani etrafında olan Osmanlı erkanının yüzlerine bakıp ve aralarında Sekbenbaşı Bal Yemez Osman Ağa'ya, onlardan biri olan Bal Yemez Osman Ağa Ağa'ya mübarek lisanları ile Osman Ağa deyu hitap edip, yani Osman Ağa gel anlamına geliyor. Bizzat böyle buyurdular ki şu kapı eşiğinde Şah'ın ata bindiği taşın altında bin sikke hasene altın, evet, kendi desti altunu demesi lazım. Altunu kendi desti şerifimle koymuştur ki mali helalimdir. Ol altın sana, ol altunu sana ihsan ettim. Evet. Şimdi şöyle diyor, Osman Ağa'yı çağırıyor. Diyor ki şu bak Şah'ın ata bindiği eşiğin altında bin altın var. Al onu, o senin diyor. Evet. Atından inip taş yerinden kaldırıp altını alıp kabz ile deyu emreyledi. Kabz eyle deyu emreylediler. Yani git onu al diyor oradan padişah. Padişah böyle deyince etrafta olanlar padişahı Ferdunu Hamşi istimal e, edenler acaba bu kelamın aslı var mıdır deyu her canipten nazarlarının Osman Ağa'nın semtine atfettiler, eylediler. Yani Allah Allah, padişah nereden böyle bir altını var olduğunu biliyor falan gibi böyle bir şey var. Osman Ağa dahi, dahi filhal, az önce geçmişti fi de, yani bu halde mal talebi için atından inip ol mahut taşın tahtını yoklayıp gördü ki saadetli padişahın tayin buyurdukları minval üzere, dinar-ı kamil ayar mevcut. Lakin kise, kese yani kise, kese çürümüş, hemen desti maline tutulup sürat ve şitap ile Padişahı Ali Can Hazretlerinin rikab-ı Humayun'una gelip desti puş edip, yani uzatıyor altını, puş edip ol esnada hazır ve bu ahvale nazır olan erkan devlet ve ayan saltanat e, saltanatı aynen kazayayı müşahede edecek. Yani bütün herkes bunu gördü diyor. Kendilerine ilim hasıl oldu ki efvahta söylenilen satranç hikayesi gerçek imiş diyorlar. Yani padişah gidiyor, Şah İsmail'le satranç oynuyordu. Bu işte gerçek mi değil mi deyince bu gerçekmiş diye burada bunu da delil gösteriyorlar. Hatta Şah İsmail mahzur Çaldıran'da münhezim olup e, Edincik Paşa'yı Kamran-ı Şahı Gümrah'ın e, Gümrah, Gümrah'ın ardınca name yazıp göndermişler. Name-i Humayunlar bu esrarı nihaniyi keşfedip e, keşfedip ar arasıyla diye devam ediyor arkadaşlar bu. E, yani şu padişahın Yavuz Sultan Selim'in e, padişah olmadan İran'a gittiğinin delillerinden birisi olarak bu hikaye anlatılır. Evet, bugün bu kadarla yetinelim arkadaşlar. Ee, burada ödevlerinizi önümüzdeki hafta yükleyeceksiniz. Bir kısmını gönderilenleri okudum. Diğerlerini bekliyorum diyerek hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.